İyi günler. Bu Medeskop özel yayınında son günlerde tartışılan S-400'lerin aktif hale getirilip getirilmeyeceği konusuna açıklık getirmek istiyoruz. S-400'lerin aktif hale getirileceği ilk defa olaraktan geçen sene Cumhurbaşkanı tarafından Nisan 2020 yılı tarihi verilerekten söylenmişti. Gerçekte S-400'ler zaten şu anda aktif. S-400'lerin aktif hale getirilmesi için ayrıca Ruslar tarafından yapılması gereken bir hani bir anahtar teslimi, terörü gibi bir olay yok. Veya bir kimsenin bir gidip bir düğmeye basması sonucunda bu aktif hale gelecek olan bir olay değil. S-400'ler iki aşamada şu andaki bölümlerinde IOC denilecek şekilde yani Initial Operational Capability halinde aktif durumda Hatta radar testleri de geçmiş aylar içinde yapılmıştı. S-400'ler bir filo, iki batarya olaraktan Almaz Antey ve Rosoboron Export tarafından geçen sene düzinelerce uçak seferi yapılaraktan Rus Hava Kuvvetleri, Rus Hava Kuvvetleri'nin taşerini olan 224. filo ve Rosgardia'nın il 76 uçakları tarafından her batarya 40'ın üzerinde sefer yapılaraktan taşınmıştı zaten Türkiye'ye. Rosoboronexport'un yaptığı ihraç olaylarında genelde satılan ülkenin toprağında teslimat yapılıyor. O yüzden kendileri de taşıyaraktan son teslimatı burada yapmışlardı. Daha sonradan da Karasu Limanı'na yanışan bir, ayrıca bir gemi de vardı. Böylece zaten bütün parçaları Türkiye'ye gelmişti ve şu anda sistem aktif durumda. Yani normal angajman kuralları gereğince, yani bir radardan tespit, bunun takibi e, vesaire süreci sonucunda e, Rus uçakları, Rus hava kuvvetleri uçakları dışında başka uçaklara bu sistem kilitlenerekten e, vurabilir. E, bu noktadan sonra olan olacak olay, olay nedir? E, biliyorsunuz Türk personel şu anda Rusya'da eğitim veriyor. E, çok büyük ihtimalle bunu bir bilgi olarak söylemiyorum, ama Rusya'daki Covid-19 olayları sonucunda. E, ve orada alınan çok ağır tedbirler, çok zorlu bir süreç geçiriyor Rusya. Yani çok büyük ihtimalle bu eğitimin aksamış olduğunu düşünüyorum. Eğitim ama zaten sonuçlanmaya yakındı. Bu noktadan sonra bu sistem daha da sofistike veya daha komplike, öyle söyleyeyim, daha komplike hedeflere de eğer eğitim tamamlandıysa, personelin eğitimi de başarılı geçtiyse daha komplike hedeflere de odaklanabilir ve o şekilde angaje olabilir ama bildiğimiz gibi zaten hani bu sistem esasında herhangi bir şekilde bir savaş alanında kanıtlanmış bir sistem değil. Biz bunu kendi iç siyasetimizden kaynaklanan sebeplerden dolayı Rusya'dan satın aldık. ve en son Şubat'ta yaşanan trajedede de gördüğümüz gibi yani bizim bu sistemi esasında öyle çok rahatlar başka yani angaja olmak istediğimiz ülkelere karşı eğer bu Rusya Suriye örneğinde olduğu gibi Zaten hani kullanma imkanımız yok. Bu noktadan sonra ne olacak? Bizim esasında bu aldığımız iki batarya, bir filo iki batarya dışında a, parasını ödemekle yükümlü olduğumuz a, a, kontrat gereği, %55'ini de Rusya'dan kredi olarak kullandığımız parasını ödemekle yükümlü olduğumuz bir filo daha var. A, şu anki Ankara Mürted'de konuşlanmış olan birinci filonun dışında çok büyük ihtimalle Malatya'da konuşlanacak olan ikinci bir filo da gelecek. Fakat hem Rusya'nın kendi zaten üretim hattındaki bazı sıkıntılardan dolayı ve bunun üzerine son aylarda gelen COVID-19 olayının da üstüne yüklenmesiyle beraber normalde 2020'nin ikinci yarısında olması planlanan bu dağıtım çok büyük ihtimalle 2021 yılına kalacak. Yani bu noktadan sonra S-400'ler aktif olacak mı olmayacak mı sorusu esasında anlamsız. Bizim elimizde aktif durumda olan S-400'ler var. Bundan sonra tartışılması gereken konu biz S-400'lerle yaşamak istiyor muyuz, istemiyor muyuz ee, sorusu. Burada da artık bu noktadan sonra bunlar hani bunu, kendi bu soru altında anında ikiye ayrılıyor. Bir yandan hani bunun askeri kazançları nedir, ee, bunun siyasi kazançları veya kayıpları nedir veya öbür tarafta da aynı şekilde askeri kayıpları nedir. Dimin bahsettiğim gibi son Şubat ayındaki Suriye operasyonunda gördüğümüz gibi bize mesela bizim ilk hedefte aklımıza gelen operasyonlarda S-400'ün bize hiçbir yararı yok. Zaten hani Rusya'ya karşı kullanabildiğimiz bir sistem de değil. Bunun dışında önümüzdeki aylarda COVID-19 krizi bittikten sonra bizim Rusya ile Suriye'de tekrar karşı karşıya gelme ihtimalimiz de gene de çok büyük bunları da göz önüne alaraktan ne yapabiliriz aynı zamanda S4 düzleri bizim elimizde bulundurmamızın bize getirdiği kayıplar neler veya S4 düzleri hem elimizde bulunduraraktan bazı kayıpları kabul ederekten başka yerlere gidebilir miyiz önümüzde olan sorular şu anda bunlar olmalı oldukça uh, komplike uh, problemlerin birbirinin içine geçen birbirinden tamamen farklı konular gibi gözükse bile esasında bir şekilde birbirine bağlanan birçok problemin Odağında yer alıyor S400 konusu. Belki abartılmış bir konu da olabilir ama ne de olsa bu an, şu anda gerçekleşmiş durumda. Özellikle Senato'nun yaptırdığı kağıtsa yani Amerika'nın hasımlarıyla mücadele yaptırımlarını da düşünürsek ve bu konu oradan gitmeyecek. Buradan ne olabilir sonucunu düşünürsek belki Başkan Trump'ın nasıl kişisel ilişkiler üzerine kurduğu ilişkileri ve konuları düşünerekten belki hadise yaptırımlarını daha az alta indirebilecek, hem S400'leri tutacak düşük yaptırımlarla en azından F16'ların Viper seviyesine upgrade edilmesi, farklı uçakların alınması gibi konular olabilir veya biz gerçekten S400'leri almaktan tamamen vazgeçip tekrar F35 Esasında yıllarımızı verdiğimiz, kendisi, kendimizin de üretim zinciri içinde olduğumuz, burada hem ya yapımlarının burası bir bakım üssü olacak şekilde, aynı zamanda buradan parçalarını da ihraç ettiğimiz F35 programına geri dönmeye çalışabiliriz. Burada bunların hepsi bu denklemin içinde çok çok bilinmezli bir denklemin içindeki parçalar olarak önümüzde duruyorlar. Önümüzdeki aylarda Suriye'de olacak gelişmeler, belki Libya'da olacak gelişmeler bizi Rusya'yla bu ikinci filonun da geleceği konusunda yeni işaretler veriyor olabilir. Ama ilk etapta tekrar ederekten söyleyelim bizim elimizde şu anda Rusya'ya karşı kullanamayacak olsak bile diğer hedeflere karşı bu hedefler neler olabilir bilmiyoruz. Diğer hedeflere karşı kullanabileceğimiz olan iki bataryadan oluşan bir filodan oluşan ve iki buçuk milyar dolar verdiğimiz aktif durumda olan Rusya'dan kredi alaraktan parasını verdiğimiz aktif durumda olan S4 var. Personel geldiği zaman eğer eğitimleri de tamamlandıysa bunların e, değişeceği seviye ilk aşama e, aktif seviyeden yani initial operation capability'den daha da komplike hedeflere e, odaklanabilecekleri full operational capability'ye geçecekleri S4 düzlerimiz var. Çok teşekkürler. Sağlıklı kalın ve imkanlarınız ölçüde endoskobu desteklemeyi unutmayın.